Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa on beş M E B Yayınları. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Arkadaşlık İlişkilerimiz Metni Cevapları sayfa on beş. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Arkadaşlık İlişkilerimiz Metni Cevapları. üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa on beş. Soru: Aşağıda özelliklerden sizde var olduğunu düşündüklerinizi yeşile boyayınız. Soruları cevaplayınız. Cevap: Adaletli, anlayışlı, cana yakın, çalışkan, duyarlı, güvenilir, düzenli, neşeli, güler yüzlü, öncülük eden, planlı çalışan, sorumluluk sahibi, saygılı, vatansever, yardımsever, duyarlı, dürüst, merhametli, paylaşmayı seven, sevgi dolu, sır tutan, vefalı, yardımsever, yenilikçi. Birinci. Sahip olduğunuz bu özellikler aileniz ve arkadaşlarınızla iletişiminizi nasıl etkiliyor? Cevap: Sahip olduğumuz bu özellikler aileniz ve arkadaşınızla iletişiminizi olumlu yönde etkilemektedir. Çünkü bu davranışlar bir insanın iyi bir birey olması açısından önemli olan özellikler olarak ifade edebiliriz. İkinci, yukarıda özelliklerden hangilerinin arkadaşınızda olmasını isterdiniz? Neden? Cevap: Hepsinin olmasını isterim. Çünkü bu özellikler arkadaşlık için olması gereken erdemlerdendir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. İyi dersler.